Evet. Selamun aleyküm. Herkese selam, sevgiler sunuyorum. Efendim birazdan bağlanacağız. Umarım güzel ve faydalı bir program olacak dualarınızla inşallah. Şimdi kardeşlerimizden istek bantı gelecek. Ben oraya tıklayacakmışım. Evet, bu işlerin hala acemisiyiz efendim, teknik tarafının. Dua edin. Rabbim kopuntu kesinti yapmadan güzel bir programa bugün de imza atmayı nasip etsin. Söyleyen hayır söylesin, dinleyenler hayır dinlesin. Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Güzeller güzeli Efendimizin makamı âli olsun, âli olsun, âli olsun. Zirvelerin zirvesinde olsun. Şefkati, şefaati hepimizin üzerine olsun inşallah. Mevlid kandilinizi tebrik ediyorum. Bu arada kardeşimin istek bantını beklerken efendim. Evet, dua ediyoruz. Hepinizden dualarınızı bekliyoruz. Rabbim her ne varsa gönlünüzde hayra tebdil etsin ve nasip etsin inşallah. Bizi de nasip ettiklerine kanaat ettirsin inşallah. Efendimizin gönlüne layık bir ümmet haline getirsin inşallah. Sünnet-i seniyesini yol bilenlerden eylesin inşallah canlar. Evet efendim, istek bantı buraya gelecek.